Merhaba arkadaşlar, sizlerin yine yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda fark ettiyseniz dışarıdayım, yani odamda değilim. Ve arkadaşlar bugün yanımda bir arkadaşım var, Musa.
Merhaba.
Bu videoda sokakkedilerini besleyeceğiz marketten mama alarak. Musa da beni çekecek. Şimdi markete gidip kedi maması alacağız. Şimdi markete doğru gidiyoruz. Bu uzun merdiveni geçeceğiz.
Ben çok yoruldum.
Yoruldun mu? Tamam o zaman. Evet, şimdi Migros'a geldik. Evet arkadaşlar, mama reyonuna geldik. Evet, mamaları aldık şu anda. Diğeri cebimde ve yağmur başladı. Yani hızlı olmamız lazım. Evet, şurada bir deney faremiz var. Evet, şimdi hemen koyalım. Aa, bu şekildeymiş. Evet, biraz.
Diğer kediler de gelmeye başladı.
Evet. Kaç tane var şu anda burada? Evet, şu anda iki kedimizi besledik. Şu anda şimdi diğer kedilerde. Evet, kedilerin en çok olduğu yere geldik. Şimdi bir tanesi geldi bile. Bir dakika. Musa şunu oyala, bir şey yap.
Tamam, bence bu kadar yeter.
Evet, yani burada çok kedi bulunduğu için yani hepsi ona düştü, yani obez olacak.
<laughs>
Yazık. Ama yani diğerleri de gelir birazdan.
Üçüncü kedimiz.
Evet, orada iki tane kedi daha gördük. Şu anda farklı bir parktayız. Hemen açalım paketimizi.
Gelin bakalım. Bence şuraya koy.
Gelin bakalım. Buraya. Lan yavaş yavaş.
Hepsini dökme.
Tamam, hepsini dökmeyeceğim.
O kedi içinde.
Evet.
O bir sürü kedi toplandı buraya. Kokusunu alıp geliyorlar.
Bak şu iki yere.
Onlara da dök.
Bak.
Bence bu kadar yeterli.
Çöpü al da. Bak şunu da alıyoruz.
Görüşürüz kediler.
Görüşürüz kediler. Fazla miyavlayan kedi var. Tamam, sakin olun. Tamam, sakin. Koyuyorum buraya. Tamam. <laughs> Kafasını çiğ.
Diğerleri de geldi.
Ya o be, sen bir git ya. Bu bizi takip ediyor ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sokakkedileri besledik. Ama şuradaki obez yarım saattir bizi takip etti ama hala üzülüyor. Arkamızdan bakıyor. Neyse arkadaşlar, umarım siz de yani umarım çevredeki insanlar da bizim gibidir. Neyse, videomuzun sonuna geldik söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.